Merhaba arkadaşlar, 21. dersimizde polinomların ikinci kısmına devam ediyoruz. Bu dersimizde polinomlarda 4 işlem göreceğiz. Tabi 4 işlem deyince basit zannetmeyelim arkadaşlar. Çok kaliteli güzel sorular oluyor ki bizim kampımızın kaynak kitabından da çok güzel sorular çözeceğiz birazdan. Burada özellikle temel matematikte daha çok karşımıza çıkan polinomlardaki temel 4 işlemlerden giriş yapmak istemedim arkadaşlar. Çok fazla detay ve temelle sizleri boğmak istemedim. Neticede AYT matematik kampı yapıyoruz. Yani x kare artı 2x ile 3x kare eksi x küpün toplamını, farkını, çarpımını burada anlatmaya gerek yok zannediyorum. Çünkü cebirsel işlemlerden beridir bunları yapıyorsunuz ortaokuldan beri. O yüzden burada konu anlatımı olarak verebileceğimiz bir şey yok. Direkt sorulardan başlayacağız. Ancak yine de polinom bölmesini soruya geçiş yapmadan önce bir örnek üzerinden sizlere hatırlatmak istiyorum. Çünkü polinom bölmesi önemli bir mesele. İki polinomu birbirine nasıl bölebiliyoruz? Bir tane örnek üzerinden göstereceğim. Mesela 2x küp eksi 3x kare artı 5x eksi 7 polinomunu 2x eksi 3'e bölmek istiyoruz arkadaşlar. Yöntemimiz şu şekildeydi. Bölünende ve bölende en büyük dereceli terimlere odaklanarak hareket ediyoruz. Mesela şu anda en büyük dereceli terim 2x küp burada. Burada da 2x. Diyoruz ki acaba 2x'i kaçla çarparsak 2x küp olur? X kareyle, değil mi? Bunu bölene yazıyoruz. Sonra bölenle bölümü çarpıp bölünenin altına yazıyoruz. Yani klasik yaptığımız bölme işlemindeki aynı mantığı uyguluyoruz aslında. Dolayısıyla ne olacaktır? 2x küp eksi 3x kare olacak. Şimdi çıkarıyoruz. Yine aynı klasik bölmede olduğu gibi. Tabii çıkarınca bunların işaretleri ne olacak? Ters dönecek. Bakın bu eksi, bu artı olacak. Bu sefer toplam olarak düşünebilirsin. Bunlar gitti. Ve ne olacaktır? Eksi 3x kare artı 3x kare daha bunlar da gitti. Yukarıdan 5x eksi 7 direkt aşağı inecektir. Yine en büyük dereceli terime odaklanıyoruz. Bakın 5x 2x. Diyoruz ki acaba 2x'i neyle çarparsak 5x olur? 5 bölü 2 ile, değil mi? Artı 5 bölü 2 diyorum. Bu durumda çarptığımız zaman 5x eksi 15 bölü 2 olacaktır ve çıkarıyoruz. Yine işaretler ne olacak? Ters dönecek. Ters çevirip toplam olarak yapabilirsiniz arkadaşlar çıkarma işleminde. Veya direkt çıkarma yöntemiyle de uygulayabilirsiniz. 5x'ler gitti. Eksi 7 artı 15 bölü 2 geldi. Buradan da 1 bölü 2 olarak bulunacaktır. Ne bulunacaktır? Tabii kalanımız, değil mi? Şimdi arkadaşlar normal klasik bölmede bir bölme işlemi nasıl biter? Mesela siz bir sayıyı bir sayıya bölüyorsunuz. Neye? 3'e bölüyorsunuz atıyorum. Kalan bölenden küçük olduğu zaman bölme işlemi biter, değil mi? Mesela kalan 2 oldu. Bölme işlemi bitti. Çünkü artık 2'yi 3'e bölemiyorsun. Ama kalan bölenden büyük olduğu sürece bölme işlemi devam eder. 4 olursa 4'ü bir daha 3'e böleceksin. Devam ettireceksin. Polinomlarda da bölme işlemi kalanın derecesi bölenin derecesinden küçük olduğu zaman biter. Şimdi burada kalanın derecesi nedir? Bir önceki derste derece yapmıştık. Derece kx diyelim kalana sıfırdır, değil mi? Bölenin derecesi nedir? Derece bx diyelim.
X'in kuvvetine bakıyorsunuz 1. Dolayısıyla 1. Bakın bölenin derecesi kalanın derecesinden daha büyük. O zaman bu bölme işlemi bitti şu anda. Peki bölenimiz ne oldu? X kare artı 5 bölü 2. Kalanımız ne oldu? 1 bölü 2. Polinomlarda bölme işlemimizi bu şekilde yapıyorduk arkadaşlar. Toplama, çıkarma, çarpmayı da zaten cebirsel işlemler olarak dediğimiz gibi ortaokuldan beri yapıyorsunuz. Şimdi burayı temizleyip kitabımızın sorularına geçiş yapalım. Birinci sorumuzda A bir reel sayı olmak üzere Px polinomu bize bu şekilde verilmiş. P kare x polinomunda x'li terimin katsayısı 12 olduğuna göre x kareli terimin katsayısı kaçtır diyor. Şimdi P kare ne demek arkadaşlar? Px polinomunu iki defa yan yana yazıp çarpmak demek değil mi? Px polinomunu bana bu şekilde vermiş. O zaman yerine yazalım. X kare eksi 2x eksi a çarpı x kare eksi 2x eksi a şeklinde olacaktır. Şimdi burada kalkıp tamamını böyle önce x kareyi, sonra eksi 2x'i, sonra eksi a'yı üçüne dağıtarak çarpmamıza gerek yok arkadaşlar. Biz neleri arıyoruz? X'li terimlerin katsayısını arıyoruz değil mi? O zaman ben burada şunu düşüneceğim. Sol tarafta mesela adım adım gidiyorum. X kare ile sağ taraftaki hangi üçünden birini çarparsam x'li bir terim elde ederim. Böyle bir şey mümkün değil, değil mi? Çünkü zaten bunun kuvveti 2, derecesi 2. X kare ile bir şeyi çarptığımda x olması için bu tarafta 1 bölü x olması lazım. 1 bölü x olursa da bu polinom olmaz. Neden? Çünkü x üzeri eksi 1 kuvveti doğal sayı değil. Polinom neydi? Katsayısı reel sayı, x'lerin kuvvetleri de doğal sayı olan fonksiyon türüydü değil mi? Bu yüzden de x kare ile ben hiçbir şekilde x'li bir terim elde edemiyorum. O zaman x kareyi es geçtik. Gelelim eksi 2x'e. Bakın bunun zaten terimi nedir? X'in kuvveti nedir? 1'dir değil mi? O zaman karşı tarafta sabitle çarparsam ben bu ifadeyi x korunur. X'li terim elde etmiş olurum. O halde bakın birinciyi elde ettik. Eksi 2x ile eksi a'yı çarpıyorum. Artı 2ax olacaktır. Peki başka eksi 2x ile karşıda herhangi birini çarptığımda x'li terim elde edebiliyor muyum? Hayır. O zaman bunu da geçtik. Şimdi gelelim eksi a'ya. Eksi a ile eksi 2x'i çarparsam yine x'li terim elde ederim. Dolayısıyla buradan da ne geliyor yine? 2ax geliyor. Başka bana x'li terim getiren çarpan var mı arkadaşlar? Yok. O zaman bunları topluyorum. 4 tane ax yaptı bana. Ve bunun katsayısını ne vermişti? 12. Peki katsayı ne geldi? 4a. Demek ki bunun 12 olması gerekiyor. Buradan a kaç gelecektir? 3. A'yı bulduk. Şimdi gelelim x kareli terimin katsayısı nedir diyor. Yine başa dönüyoruz arkadaşlar şurada. X kare ile başlıyoruz yine. Acaba x kareli terimle karşı taraftan neyi çarparsam x kareli terim elde ederim? Bir kere kendisi x kare olduğu için değişmemesi lazım. O zaman sabitle çarparsam değil mi? Bu durumda x kare ile eksi a'yı çarpıyorum. Eksi a x kareyi elde ediyorum. Başka var mı x kare ile çarpıldığında x kare getirecek? Yok. Bunlar x karenin kuvvetini artırır. Peki eksi 2x'e geçiyorum. Bunun kuvveti 1 değil mi?
Yine kuvveti 1 olan bir şeyle çarparsam x kare olur. O zaman karşı tarafta neyle çarpacağım? Eksi 2x ile. X'ini çarptığımda artı 4x kare getirdi. Başka var mı? Yok arkadaşlar. Diğerleri x küp ve x getiriyor. Onlarla olmaz. Peki eksi a x kare ile çarpılırsa x kareli terim gelecektir. O zaman eksi a x kare de oradan gelecek. Başka kaldı mı? Kalmadı. Şimdi bunları toplayacağım ama a yerine ne yazacağım arkadaşlar? 3 bulmuştum. Eksi 3x kare, eksi 3x kare daha eksi 6x kare yaptı. Artı bir de 4x karemiz var. Buradan eksi 2x kare olarak bulunmuş olacaktır. Bana x kareli terimin katsayısını soruyor. Ne geldi? Eksi 2 geldi. Dolayısıyla cevap B şıkkı. Burada dağılma özelliği gerçekleştiği için yani soldaki 3 terimi sağdaki 3 terimle tek tek çarpıyoruz. Dolayısıyla kaç tane x kareli terim gelecekse onları tek tek tespit etmemiz lazım veya x'li terim. Bir tane x kareli terim geldi, aa tamam yakaladım deyip bırakmıyoruz. Başka çarpanlardan acaba x kare geliyor mu veya x geliyor mu, artık neyi hesaplıyorsak hepsini tek tek düşünmemiz gerekir. İkinci sorumuzda px ve qx birer polinom olmak üzere bana şöyle iki tane eşitlik verilmiş arkadaşlar. Diyor ki px eksi qx polinomunun derecesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bir önceki dersimizde biz dereceleri işlemiştik arkadaşlar ve şöyle bir şey söylemiştik. Eğer polinomların dereceleri üzerinden bana bir şey verilir ve bir şeyler sorulursa, yani dereceler üzerinde işlem yapıyorsak sadece, o zaman burada polinomların derecelerini biz tayin edebiliriz. Şimdi bana verilen polinomların ben kurallarını veyahut da derecelerini biliyor muyum? Bilmiyorum. Sadece şu işlemlerin derecelerinin sonuçlarını biliyorum. O zaman en başta şöyle bir kabulle başlıyoruz. Diyoruz ki px'in derecesi, px polinomunun derecesi m olsun. Bu durumda arkadaşlar ben px polinomunu x üzeri m olarak yazabilir miyim? Evet. Yine hatırlarsanız bir önceki ders şunu söylemiştik. Derece sorularında bizi ilgilendiren sadece en yüksek kuvvetli terimdir. Yani polinomun derecesini taşıyan terimdir. Geri kalan küçük kuvvetli terimlerin hiçbir önemi yoktur derece sorularında. O yüzden ben dereceye m deyince x üzeri m olarak tek terimle almam yeterlidir. Katsayının da hiçbir etkisi yok. Dolayısıyla katsayıda etkisiz bir eleman alırsın. Derece sorularında bu şekilde tercihte bulunabiliriz. Hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. Şimdi qx'i de tanımlayalım. Qx'in derecesi de n olsun. Bu durumda qx polinomunu nasıl yazarım? X üzeri n diye yazarım. Şimdi bunları şuradaki işlemlerde kullanacağım. Yukarıda verilen eşitliklerde. Birincide ne diyor arkadaşlar? Px kare diyor bakın. Yani bu ne demek? Px'te x yerine x kare yaz demek. Yazıyorum. X kare üzeri m oldu çarpı qx yani x üzeri n oldu. Buradan şöyle derece sembolümüzü de koyalım kısaltılmışını. X üzeri 2m çarpı x üzeri n oldu değil mi? Kuvvetin kuvveti olunca çarptık. Arada da çarpma varken kuvvetler ne olur? Toplanır. Tabanlar aynı. Yani x üzeri 2m artı n geldi. Bunun derecesi ne oldu şimdi arkadaşlar bakın. X'in kuvvetine 2m artı n oldu. Şimdi gelelim ikincisine.
Px diyor. Direkt x üzeri m'i yazdım. Çarpı q üzeri 3x, yani q'nun küpünü al diyor. Q'nun kendisi neydi? X üzeri n. Bir de küpünü alacağız. Buradan derece n üzeri 3 nedir? 3n'dir. Burada da n var. Arada çarpma var. Topluyorsun. X üzeri m artı 3n oldu. Demek ki derece kaçmış arkadaşlar? M artı 3n. O zaman eşittir m artı 3n yazdık. Şimdi bana bunların değerlerini de vermiş bakın. Demek ki 2m artı n 10'muş. Şöyle yazalım. 2m artı n eşittir 10. M artı 3n de 15'miş. O zaman m artı 3n eşittir 15 yazıyoruz. Şimdi biz px eksi qx polinomunun derecesini bulacağız ya. Burada sonuç ne gelecektir? Hangisinin derecesi daha büyükse o gelecek. Çıkarma ve toplama da bu şekilde geliyor. O zaman benim px ve qx'in buradaki x üzeri m ve x üzeri n kuvvetlerini tespit etmem lazım. Bunun için de bu denklemin ortak çözümüne bakacağız. Şu ikinci denklemi eksi 2 ile çarpıyorum ve m'ler yok oluyor taraf tarafa topladığımda. N eksi 6n eksi 5n yaptı. Eşittir 10 eksi 30 eksi 20 yaptı. Buradan n değeri 4 geldi. Herhangi bir denklemde n yerine 4 yazıyorum. Mesela şurada yazalım. M artı 3 çarpı 4 12 yaptı. Eşittir 15'ten. M eşittir 3 geldi. Demek ki arkadaşlar px polinomu neymiş? X küp, qx polinomu ne? X üzeri 4. Bunların farkını alacağız. Yani x küp eksi x üzeri 4. Şurada yerine koydum. Çıkarma işleminde derece nedir? Az önce de söyledik. En büyük kuvvet hangisindeyse derece odur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacaktır. Ve geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü dereceden bir px polinomu için bize şöyle bir qx polinomu tanımlamış. Bakın px'ler de var içeride. Buna göre qx polinomunun derecesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın ne soruyor bana arkadaşlar? Derece. O zaman benim bu soruda sadece en büyük kuvvetli x'lere odaklanmam yeterlidir. Ancak çözüme başlamadan önce px'i bir tanımlayalım bakın. Üçüncü dereceden bir px polinomu diyor ya. Yani derece px eşittir 3'müş. O zaman ben px'i şöyle tanımlayabilirim. X küp şeklinde bir polinom. Devamında bir şey var mı yok mu veya x küpün katsayısı nedir ne değildir, bu bizi ilgilendirmiyor derece sorusunda. Bu şekilde aldık arkadaşlar px'i. Şimdi gelelim qx'e. Bunun derecesini sorduğu için en büyük kuvvetlere odaklanıyorum bak. X kareyi alıyorum. Geri kalanın önemi yok. Çarpı px küp diyor. Yani ne demek bu? X yerine x küp yaz demek. Yazdık. Bir de polinomun kendisinden gelen bir üçüncü kuvvet var. Şu yani. Artı diyoruz p kare x, yani px'in x küpün karesini al diyor. Çarpı burada neyi alacağım sadece x küp. 1'in ve buradaki 1'in hiçbir önemi yok. Artının eksinin de önemi yok. Şimdi şurası x üzeri 9 yaptı. Bir de x kare ile çarparsam kuvvetleri topla x üzeri 11 oldu. Artı burası x üzeri 6 yaptı. Bir de x küple çarparsam x üzeri 9 oldu. Toplama işleminde derece nedir arkadaşlar? Aynı çıkarmada olduğu gibi en yüksek kuvvet hangisi ise odur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı.
Evet, dördüncü sorumuz oldukça güzel bir soru. Yıldız atalım bu soruya. Şimdi Px ve Qx polinomlarını tanımlamış bana arkadaşlar ama bakın biraz değişik tanımlamış. Nedir o? Derece Px artı Px'i böyle vermiş bana. Derece Qx artı Qx'i de böyle vermiş. Şimdi diyor ki Qx polinomu Px polinomunun bir çarpanı olduğuna göre A çarpı B çarpımı kaçtır diyor. Öncelikle arkadaşlar şu verilen eşitliklerde biraz yorum yapalım. Nedir o? Şimdi ben Px polinomuyla Px'in derecesini topluyorum. Bir kere Px'in derecesi nedir arkadaşlar? Sabit bir sayıdır değil mi? Yani şuradan çıkacak olan sonuç işte Px 3. dereceden bir polinom mu? 3 olacaktır. 5. dereceden mi? 5 olacaktır. Sabit bir sayı çıkacak. O zaman burası sabitse bakın sol taraf Px'in şu karşısındaki eşiti olan ifade kaçıncı dereceden? 3. dereceden. En büyük kuvvet 3. Bu x küp nereden gelecek? Px'in içinden gelecek. Şuradakinin dereceye hiçbir katkısı yok sabit olduğu için. O zaman arkadaşlar Px dediğim ifade böyle bir polinoma eşitse o zaman Px'in derecesi nedir? 3'tür. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bakın benzer şekilde de derece Qx demek sabit bir sayı aslında değil mi? Qx'in derecesini yazıyorsun. 3 ise 3, 2 ise 2. O zaman Qx'in şu karşısındaki polinom kaçıncı derecedense Qx de o dereceden demektir. O zaman derece Qx eşittir 2 diyeceğiz. Şimdi ben önce Qx'in olduğu eşitlikten başlamak istiyorum. Derece Qx 2 ise arkadaşlar burası 2 demektir. Yani 2 artı Qx eşittir x kare eksi 3x artı 4 oldu. 2'yi karşı tarafa atarsam Qx eşittir x kare eksi 3x artı 2 eşitliğini elde ettik. Px'i de düzenleyelim bakın. Onu da şuraya yazayım. Derece Px kaç dedik? 3 dedik. Bunu alıyorum ve karşıya atıyorum. Bu durumda Px eşittir x küp eksi 3x kare artı ax artı b oldu. 3'ü de sağ tarafa atınca eksi 3 oldu. Şimdi arkadaşlar bana diyor ki Qx polinomu Px'in bir çarpanıymış. Yani bu ne demek? Ben Px'i şöyle yazabilirim. Px eşittir Qx çarpı işte burada da bir tane polinom. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir çarpan daha var. Belki de iki çarpan var. Onu nasıl anlarız? Bakın Qx kaçıncı dereceden 2. Px kaçıncı dereceden 3. Peki ben ikinci dereceden bir polinomla kaçıncı dereceden bir polinomu çarparsam üçüncü dereceden bir polinom elde ederim? Birinci değil mi? O zaman burası ne olacak? Mx artı n gibi birinci dereceden bir polinom olması lazım ki Qx ile çarpınca Px gibi üçüncü dereceden bir polinom elde edeyim. Tabi bu kısım bizi ilgilendirmiyor bu soru için arkadaşlar ama bazı sorularda böyle bir çarpan tespit etme meseleleri karşımıza çıkabiliyor. O yüzden yorumunu yapmak istedim burada. Şimdi şurayı silelim.
Qx dediğimizi biz ne bulduk arkadaşlar? X kare eksi 3x artı 2 ve dikkat edin bu çarpanlarına ayrılabiliyor bakın. Öyle yazalım. Burası x, x, burası eksi 2, eksi 1, yani x eksi 1 çarpı x eksi 2 şeklinde qx'i çarpanlarına ayırabiliyorum. Bunu getirip şurada yerine yazıyorum. Px eşittir x eksi 1 çarpı x eksi 2 çarpı bir de yanında mx artı n gibi bilmediğim bir çarpan daha var. Temel matematikte çarpanları ayırma konusundan hatırlayın arkadaşlar. Sıfırları yani kökleri biz nasıl buluyoruz? Çarpanları ayırdıktan sonra her bir çarpanı tek tek sıfır eşitliyoruz değil mi? Buradan mesela x eşittir 1 bunun bir köküdür. Yani px polinomunu sıfır yapan bir değerdir. X yerine 1 yazın komple yutuyor, sıfır yapıyor. X eşittir 2 bunun bir köküdür. O zaman buradan şöyle bir sonuç çıkar. X eşittir 1 demek p1 demek değil mi? Ve x eşittir 1 değeri bunu ne yapıyor? 0 yapıyor. O zaman p1 0 ve p2 de 0 demektir aynı mantıkla. Px polinomuma geri dönüyorum şimdi. X yerine 1 yazıyorum ve 0 eşitliyorum. Bu durumda 1'in küpü 1, eksi 3 çarpı 1'in karesi artı a artı b eksi 3 eşittir 0 oldu. Şurası eksi 3 yaptı. Artı 1 daha eksi 2, eksi 3 daha eksi 5, yani a artı b eşittir 5 geldi arkadaşlar. Bu a ve b'ye ait ilk denklemimiz. Bir de ne biliyorum? P'de x yerine 2 yazınca 0 yapıyormuş. Onu da yapalım. X yerine 2 yazıyorum her yerde. 8 eksi 2'nin karesi 4, eksi 3 daha eksi 12 artı 2a artı b eksi 3 eşittir 0 oldu. Burası eksi 4 yaptı. Eksi 3 daha eksi 7 yaptı. Karşıya atarsak 2 artı b eşittir 7 yaptı. Şimdi ikinci denklemi de elde ettik. İster yerine koyma yap, ister taraf tarafa yap. Bu sefer yerine koyma yapalım. Bakın burada b'yi yalnız bırakıyorum. B eşittir 5 eksi a. Bunu getirip şurada yerine yazıyorum. 5 eksi a olarak 2a artı 5 eksi a eşittir 7. Buradan a eşittir 2 olarak bulundu. O zaman burada a yerine 2 yaz. B'de ne geldi? 3 geldi. Ve bana neyi soruyordu? A çarpı B çarpımı kaçtır? Bu ikisini çarpıyorsunuz. 3 çarpı 2'den 6 olarak cevabımız bulunuyor. Beşinci sorumuzda şekilde bir bisiklet verilmiş bize. Ön tekerleğinin çevresi 3x artı 1 birim, arka tekerleğinin çevresi de x artı 2 birimdir. Diyor ki bisikletle belli bir yol gidildiğinde ön tekerlek x artı 1 tam tur attığına göre arka tekerlek kaç tam tur atmıştır diyor. Temel matematikte oran orantı konusundan hatırlarsanız arkadaşlar bir tekerleğin çevresiyle attığı tur sayısı ters orantılıydı değil mi? Çevre arttıkça veya çap büyüdükçe tur sayısı azalır. Dolayısıyla arkadaşlar burada ön tekerlek için konuşalım. 3x artı 1 çevreye ait ön tekerlek kaç tur atıyor? X artı 1 tam tur atıyor bakın. X artı 1 tam tur atarken x artı 2 birimlik çevreye ait arka tekerlek yani küçük tekerlek kaç tam tur atar? Buraya da y diyelim. X kullanıldığı için farklı bir değişken verelim. Şimdi ne dedik? Çevre azalırken tur sayısı artar.
Dolayısıyla burada biri azalıyor, biri artarken ters orantı vardır ve ters orantıda nasıl çarpım yaparız? Düz çarpım yaparız. Bu durumda 3x artı 1 çarpı x artı 1 eşit olacak x artı 2 çarpı y'ye. Burada herhangi bir sadeleşme olmuyor karşılıklı dikkat ederseniz ve x artı 2'yi karşıya atarsam da rasyonel kalıyor ama şıklarda rasyonel bir değer yok. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bunu içeri dağıtıyorum. Şöyle önce 3x ile çarpalım. 3x kare artı 3x artı şimdi 1 ile çarpıyorum x'ini. 1x artı 1 oldu. Eşittir x artı 2 çarpı y oldu. Sol tarafı düzenlersek 3x kare artı 4x artı 1 eşittir x artı 2 çarpı y oldu. Şimdi x artı 2'yi karşıya atsan yani ne yapmış oluyorsun? Her tarafı x artı 2'ye bölüyorsun ve y'yi tek başına bırakıyorsun. Yani bulman gereken değeri nedir bu? Tur sayısı. Hatta özelinde tam tur sayısını bulmaya çalışıyoruz biz. Ancak bakın burada tam bölme gerçekleşmiyor. Demek ki attığı tam turun üzerine bir miktar daha dönüş yapıyor ama tam değil. Küsuratı var yani. O zaman arkadaşlar normal polinom bölmesi yapmak zorundayız burada. Bu durumda 3x kare artı 4x artı 1'i x artı 2'ye klasik yöntemle bölüyoruz arkadaşlar. Neye odaklanıyorduk? En büyük dereceli terimlere değil mi? Hem bölünende hem bölende. Şimdi şunu düşüneceğim. X ile neyi çarparsam 3x kare olur? 3x'i. Şimdi 3x'i yukarıdaki iki ifadeyle çarpıyorsun. 3x kare artı 6x oldu. Çıkarıyorsun. Çıkarınca ne olacaktır? Bunların işaretleri ters dönecek. Bu eksi, bu da eksi olacak. Bu durumda 3x kareler gitti. 4x eksi 6x eksi 2x yaptı. Artı 1 de aşağı indi. Şimdi bölme bitti mi arkadaşlar? Bitmedi. Bölme ne zaman biter? Kalanın derecesi bölenin derecesinden küçük olduğu zaman. Peki burada kalanın derecesi ne? 1. Bölenin derecesi ne? O da 1. Eşitler. Yani normal sayılardaki bölme gibi bir şeyi 3'e bölüyorsun. Kalan 3 geldi. Bölme devam eder değil mi? 3'ü 3'e yine bölersin. O zaman şunu düşüneceğiz. X ile neyi çarparsam eksi 2x olur. Eksi 2 ile çarpıyorsun. Eksi 2x eksi 4 oldu. Çıkarıyorsun. İşaretleri ne olacak bunların? Artı artı olacak. Şimdi toplam olarak düşün. Eksi 2x artı 2x gitti. 1 artı 4 5 geldi. Bölme bitti mi? Bitti. Kalanın derecesi 0 şu anda. Yanında gözükmeyen x üzeri 0 var. Bölen ise birinci dereceden. Dolayısıyla arkadaşlar bölmemiz bitmiş oldu. Peki bulduğumuz sonuç nedir? Tam tur sayısı, bakın burası tam tur. Dolayısıyla cevabımız 3x eksi 2 yani C şıkkı olacaktır. Peki kalan nedir? Az önce şurada da söylemiştim bakın tam bölme gerçekleşmiyor. Demek ki artan bir miktar var. Yani 3x eksi 2 kadar tam tur döndükten sonra bir 5 birimlik daha dönüş gerçekleştiriyor. Ama bizim için küsurat önemli değil. Bizim için önemli olan şey ön tekerlek x artı 1 tam tur attığında bu ne kadar tam tur atıyor? 3x eksi 2 tam tur atıyor. Üstüne bir de 5 birim dönüyor. Dolayısıyla cevabımız 3x eksi 2 olacaktır.
6. sorumuzda Px ve Qx polinomları bu şekilde verilmiş bize kuralları. Diyor ki P4x polinomunun Q2x polinomuna bölümünden elde edilen bölüm aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle P4x'i elde etmeye çalışalım arkadaşlar. Ne yapıyorum? X yerine 4x yazıyorum. Her yerde 2 çarpı 4x üzeri 4 artı 4x artı 1 oldu. Biraz düzenleyelim bunu. Bakın 4 nedir? 2 üzeri 2 değil mi? Bir de kuvvetinde 4 var. 2 üzeri 8 yapacak. Bir de burada 2 var. 2 üzeri 9 x üzeri 4 yaptı burası. Artı 4x artı 1. Bu P4x polinomumuz. Bu burada dursun. Şimdi gelelim Q2x'e. Onu da elde edelim. Ne yapacağım? Q'da x yerine 2x yazacağım. Eksi 2x üzeri 4 artı 2 oldu. Düzenlersek ne olacaktır? Eksi 2 üzeri 4, x üzeri 4 artı 2 şeklinde olacaktır. Bu da Q2x polinomumuz. Şimdi ne diyor bana? P4x'in Q2x'e bölümünden elde edilen bölümü soruyor. Yani sonucu soruyor. O zaman şöyle klasik yöntemle yazalım. 2 üzeri 9, x üzeri 4 artı 4x artı 1'i neye bölüyorum? Q2x'e, yani eksi 2 üzeri 4, x üzeri 4 artı 2'ye bölüyorum. Ne yapıyorduk arkadaşlar? En büyük dereceli terimlere odaklanıyorduk. Şu ikisi. İkisinin de kuvveti 4, yani derece 4. Şunu düşünüyoruz. Eksi 2 üzeri 4'ü neyle çarparsam 2 üzeri 9 olur? Bir kere kesinlikle 2 üzeri 5 olmalı değil mi? Kuvvetleri topla 9 yapıyor. Ama bu eksi, bu artı. O zaman burası eksi olmalı ki çarptığım zaman artı 2 üzeri 9 x üzeri 4 olsun. Bu durumda yazıyorum şimdi. Bir de buradan ne gelecek? Eksi 2 üzeri 6 gelecektir. Çıkarıyoruz. İşaretler ne olacak? Ters dönecek. Bu eksi, bu artı olacak. Şimdi toplam olarak düşün. Bunlar gitti. Ve ne kaldı? 4x artı 2 üzeri 6 artı 1 kaldı. Şimdi arkadaşlar kalanımın derecesi nedir? 4x'e bakın. En büyük dereceli bu 1'dir. Bölenimin derecesine 4 bakın dikkat ederseniz. Yani derece daha büyük bölende. Kalanın derecesi bölenin derecesinden küçük geldiğine göre bu bölme işlemi bitti. Peki bana bölümü soruyordu, yani sonucu. Ne geldi? Eksi 2 üzeri 5. O da nedir arkadaşlar? Eksi 32'dir. Ve geldik bu dersimizin son sorusuna. Px ve Qx polinomları verilmiş bize. Diyor ki Px polinomunun Qx polinomuna bölümünden elde edilen bölüm Bx kalan Kx olmak üzere bu bölümle kalanın toplamının katsayılar toplamı kaçtır? Öncelikle normal bölme işlemi şeklinde yazalım bunları, yani klasik yöntemle. X üzeri 15 artı x üzeri 14 artı x üzeri 13 artı nokta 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 x artı 1 polinomunu, yani Px'i neye bölüyorum? Qx'e, yani x üzeri 7 artı x üzeri 6 x üzeri 5 artı nokta nokta x artı 1 şeklinde olacak. Aynı taktiği uyguluyoruz. En büyük dereceli terimlere odaklan. X üzeri 7'yi neyle çarparsam x üzeri 15 olur? X üzeri 8 ile çarpıyorum. Ama tabii hepsini çarpıyoruz her zamanki gibi. X üzeri 15, x üzeri 8 çarpı x üzeri 6, x üzeri 14, x üzeri 8 çarpı x üzeri 5, x üzeri 13 artı nokta nokta x üzeri 8 çarpı x, x üzeri 9 artı x üzeri 8 çarpı 1. Ne olacak? Bunların hepsinin işareti ters dönecektir. Bakın şu şekilde eksi olacaklar. Ve çıkardığımız zaman arkadaşlar dikkat edin. X üzeri 15'ler, x üzeri 14'ler, x üzeri 13'ler. Arada x üzeri 9 var yukarıda. Eksi x üzeri 9'u götürdü. X üzeri 8 var. O bunu götürdü. Değil mi? Peki ne kaldı? Bakın yukarıda en son x üzeri 8 gitti şununla. Bundan sonra gelen x üzeri 7, x üzeri 6 nokta nokta x artı 1'e kadar olan terimler aşağı inecektir. Çünkü onlar gitmedi. X üzeri 7 artı x üzeri 6 artı x üzeri 5 artı nokta nokta x artı 1 oldu. Bölme bitti mi? Neye bakacaksın? Kalanın derecesine ve bölenin derecesine. 7'ye 7 yani dereceler eşit. O zaman bölme devam eder. X üzeri 7'yi nasıl x üzeri 7 yaparsın? 1 ile çarparak. Bu durumda hepsini 1 ile çarpıyorum. X üzeri 7 artı x üzeri 6 artı x üzeri 5 artı nokta nokta x artı 1 oldu. Bölenin tamamını 1 ile çarptık ve buraya yazdık. Şimdi çıkarıyoruz. Bunlar yok olacaktır hepsi ve kalan ne oldu? 0 oldu. Böylelikle de bölme bitmiş oldu ve tam gerçekleşmiş oldu bölme kalan 0 olduğu için. Bu durumda bx nedir? Yani bölüm burası arkadaşlar. Kx nedir? Kalandır. 0 olacak. Bana diyor ki bx artı kx. O zaman burada yerine yazarsam x üzeri 8 artı 1 artı 0. Katsayılar toplamı diyor. Katsayılar toplamını bulmak için x yerine 1 yazarız arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda bunu detaylı olarak göreceğiz. Bu durumda x yerine 1 yazarsak 1 üzeri 8 artı 1 artı 0'dan 2 olarak cevabımız bulunacaktır. Evet, böylelikle kampımızın 21. dersinin, polinomların da ikinci dersinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde polinomlarda katsayılar toplamı ve sabit terimi göreceğiz. Sorularla alakalı aklınıza takılan herhangi bir nokta varsa bunu yorumlarda sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.